Ne oluyor? Nereye geliyor?
Orada kim var lan?
Nereye geliyor?
Arkadaşlar şu an devamını çekiyoruz videonun.
Nereye geliyor?
Uzun olmasın diye. Hey! Aldı inin, aldı aldı aldı.
Altı mı?
Ay gitmeyin. Çabuk saklanın, çabuk çabuk. Korkuyorum. Emir gelsene. Emir gelsene, orada ne duruyorsun?
Aa, çocukları öldürdü.
Emir gelsene. Çabuk. Heh. Sakın hareket etmeyin diyor. <laughs> Dur bak.
Yapı beraber.
Ya bak. Çekmeceyi aç.
Hadi. Ta.
Fark etti galiba.
Tıkını kenarısın.
Ya Emir salak gibi şeyler deme ya. İkide bir. Onları mı dinleyeceğiz?
Çıkıyor mu?
Çık diyor. Basamente ya Bodrum'a gidin.
Dur, sıkalım. Şunu alayım. Ha, ben bunu aldım.
Ben de balta aldım. Ha bu çocuk ölmemiş.
Aferin çocuk. Aferin.
Arkadaşlar sarcımaz.
Ha, bakalım sana can basayım.
Video bitebilir.
Evladım. Evladım dur, can basacağım. Can basacağım. Dur, dur baltayı bırak, can basayım da.
Bas.
Basıyorum değil mi?
Yo yo gelmiyor. Aa ölmemişiz ki, bir sürü kişi varmışız lan. Hesabını sorarım bak. Hesabını sorarım demiştim.
Ben, ben onun kafasını, kafasına, kafasına vuracağım kafasına.
Aa geliyorlar. Tamam. Ya Emir doğru düzgün konuş.
Abi kaçsana biz bunu.
Kaç kere diyeceğiz? O kadar kafacı kafacı kadar kadar.
Hadi. Saracağız.
Zarca taktım ya. Dur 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 senin kafanı kafanı gözünü.
Aa, beni vuruyor bu dayak ya.
Oh, oh.
Benim ağzım bunu kırdı.
Kendine can bas.
Basamıyorum.
E, o zaman birisi basmalı. Hadi herkes alsın. Şunu
Basıyorum, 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 basıyorum.
O kafanı kafanı gözünü kırarız ha. Ne oldu? Ne oldu lan? Oğlum kafanı gözünü kırarız lan.
Abi bir tane ben elma alacağım ha.
La.
Elma alacağım.
Aa!
Hı.
Benim canım az.
Çocuk gel buraya, şimdi cam basayım dur.
Hep bana geliyor para, şanslıyım, şanslıyım. Ben buraya saklanayım da.
Haklısın. Ulan. Oğlum o kadar şey aldık.
Uyumalıyız.
Elma mı? Le pro mu? Bak. Abi al. Ben seçeceğim lan. Ben seçtim. Ben seçtim. Ben seçtim. Hayatmamız lazım.
Yataklara yatın diyor.
Hadi yatalım.
Ya ben neden yatamadım?
Ya.
Ya biz kaldık ya. Ben de yatmak istiyorum.
Şimdi onların ağzını bunu al sana, al sana, al sana, al sana.
Ben de, ben de buna vurayım, ne yapayım?
Onu, onu, onu,
Ya iyi yattınız, kalkın lan biraz. Kalkın.
onu, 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 onu.
Ne diyorsun Emir?
Bu sabah olmuş mu? Bırak bırak görmesini.
Ya ben yatacağım. Heh. Yat yat benim. Heh. Ben biraz yatayım. Piş.
Atıyorum oh. Oh be.
Takip edin.
Ben yatıyorum oğlum. Çıkarsın. Benim kaynayıcı yapın. Kimse var mı? He? Çok dövüştük bak. Bizim ağzını burnunu kırıyormuş. Hı. İçeri girin.
Ne?
Kapı açık. Kaç.
Markete gitmeliyiz. Ben bir şeyler ya alacağım oradan, alışveriş yap.
Dikto ne istiyorsun Dikto? Aa ben ben
Buzlara değmeyin, düşüyorsunuz.
kafamız yanımıza mı?
Evet. Ah! Ah!
Kafam mı çarptı?
Evet. Kaydım. Ya ne alsam?
Ah benim de kafam.
Ne alsam? Cips o çok pahalı.
Ah benim de kafam çarptı lan, o kadar hasrettim ki.
Bu ne? Bu ne lan?
Kafam gitti, popom gitti.
Kurabiye nerede? Ben kurabiye.
Kafamı kırmayayım yine. Yine kafamı kırmayayım.
He, kurabiyeymiş.
Ah. Ah ah.
Ben alışverişimi yaptım bile. Ah kafam. Birisi cam bassın, kafam düşüyor ikide bir bu.
Kafam mı düşüyor?
Evet.
Abi ben
Aa, bir daha düştüm ya.
ah ben de düştüm.
İnşallah ölmeyiz arkadaşlar.
Ah bir daha.
Arkadaşlar uzun olmasın diye devamını çektim.
Ay yine kafamızı kırdık abi. Ben de kırdım.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Dondu ya beş.
Ah. Ah kafamı kırmadım.
Bana bir şey verdi. Boyayacağım.
Boyayacağım. Ben de ben de ben de.
Bak bana bir şey verdi. Arabayla gidebiliriz ama
Aa bana da verdi.
burada görev yapmamız lazım.
Bana da verdi.
Ne istiyor bizden bakalım amca?
Boyayacağız.
Kurabiye istiyor.
Kavacık.
Bir tane beşi kurabiye istedi onu. Ben anlamadım. Ne? Elma mı istiyorsun? Ya
Abi ben bıraktım. Kurabiye var. Yedim. Yiyeyim onu. Abi bak kurabiye var. Size kurabiyeli turta yapacağım.
tamam. Yap.
Yapayım. Çocuklar bekleyin, yapıyorum ben. Ha, ya nasıl geldim ya?
Ya benim.
Yedi ya. Yedi ya. Ya.
Ya üç elmam olsa pis. Kapıyı açmayın, kapıyı açmayın, şaka yapıyor size.
Ben açmam.
Açmayın, bu sahte pizzacı.
Tahta.
Evet sahte.
Yani kötü.
Evet.
Ben var ya. Nasıl var?
Piş, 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 piş. Bende de balta var. Kazma mı balta mı? Unuttum ya ismini.
Balta.
Ne?
Sakın açma.
Kim o?
Sakın bak. Kim o? Kim o? Leri. Leri sen mi?
Ay Leri var. Açmayın kapıyı, Leri var. Camdan izliyorum onu.
Aa! Leri değilmiş lan.
Bunları Leri Leri bu.
Leri vermiş.
Lerilerin askeri. Baksana hep pizza yiyorlarmış. Kola içiyorlarmış. Sağlıksız besleniyorlar.
Uho.
Abi ben saklanıyorum.
Aa, ben saklı.
Duydun sen?
Durunca saldırın.
Ama sen kafana vururum. Ah! Ağzımı ah!
Aa! Ben de oyun donuyor ya ikide bir.
Ama bir daha bize dalar. Kaç kaç kaç.
Aa kafama. Aa!
Aa, benim de kafama.
Aa!
Benim canım azalıyor.
Aa!
Beni öldürme. Abi lütfen bokunu bokunu. Abi bokunu. Abi bokunu bokunu. Bokunu. Bokunu abi.
Ah! Ka.
Abi bokunu abi bokunu.
Sus bir lan. Arkadaşlar beni dövdü. Aa bayılacağım.
Ah ben bayıldım.
Hayır.
Ben de öldüm.
Emir.
Ama yapacak bir şey yok.
Hayır Emir.
Yine ben geliyorum abi.
Arkadaşlar bir tek ben kaldım.
Geliyorum abi, geliyorum.
Gelemezsin ki.
Geliyorum ben.
Ya gelemezsin.
Geliyorum.
Beklemelisin orada. Bir daha gelirsen başka birisinle olursun. Başka birisinle olursun. O zaman ben olmam bir daha gelir.
Ama bu sefer süper olacağım ha. Var ya şimdi.
Arkadaşlar. Oo, arkadaşlar kaç kaç.
Ben geliyorum ben. Leri var ya şimdi kafanı kafana vuracağım.
Arkadaşlar beni. Oğlum gelemezsin ki ya.
Kafanı.
O zaman başka otobüse binmiş o. Ay, kamyona binmişsin, anlamıyor musun sen? Gelemezsin, orada beklemelisin.
Ay, ama ne, ne güzel dövüş.
Dur lan. Oğlum bir tek o çocuk da.
Abi tekrar ses artık can basamam.
Hayır.
Bip bip.
Ay kafa. Arkadaşlar. Pizzaları oraya koymuş bir de. Aa sıkıştım. Arkadaşlar yardım edin. Aa. Nom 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 nom. Ya bir sus ya. Arkadaşlar kaldım. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Video neydi ya? Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.